Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zalike fe ulaike humul hasirun. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe, peygamberlere, meleklere, kitaplara, kadere iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Allah'ın size vermiş olduğu mal, servet, ticaret, alışveriş, evlatlar, çocuklar, onlarla meşgul olacağım diye, onların hayatını kurtaracağım diye, onlar için endişeleriniz, kaygılarınız, daha çok kazanacağım, malımı muhafaza edeceğim diye malınız hakkındaki kaygılarınız, endişeleriniz, daha müreffeh bir hayat yaşamalıyım diye, çocuklarıma daha güzel bir gelecek hazırlamalıyım diye bu meşguliyetleriniz, kaygılarınız, gayretleriniz sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim böyle yaparsa, evlatları veya malı Allah ile arasına perde olursa, perde yaparsa, dünyadaki asıl vazifesi olan kulluğunu, evlatları veya malı ona perde olur, unutturursa, işte o kimseler husrana erenlerin ta kendisi olur. Zarar edenlerin, pişman olacakların ta kendisi bunlar olur. Belki kulağa güzel gelebilir. Ben sıkıntı yaşadım, evladım yaşamaz. Belki sen babasız, anasız, belki de babanın sevgisinden, ananın sevgisinden mahrum olarak yetişmiş olabilirsin. Aynısını evladım yaşamasın niyetiyle yola çıkarak evladının dünyevi işleriyle alakadar ola, olabilirsin. Bunlar meşrudur. Ama eğer bu sevgi, eğer bu alaka Allah ile senin arana perde olursa, yapman gereken vazifeleri yapmakta seni sekteye uğratırsa, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki zarar edersin. Demek ki malı biliyoruz da mal insanı imtihan eder, mal insana engel olur. Demek ki evlat da insana engel oluyor. Bunu da anlıyoruz. Demek ki evlat da Allah ile aramıza bir perde oluyor. Demek ki evladı da fazla sevmek, evladı da haşa Allah'ın önüne koymak bizim için bir imtihan oluyor. Ve neticede zarar edeceğimiz bir vesile oluyor. Allah Celle Celaluhu malı da, evladı da, eşi de, dünyayı da ne kadar seveceksek o kadar sevebilmeyi nasip etsin. Haddi aşmaktan, haddi aşıp zarar etmekten bizi muhafaza eylesin.